Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ben Deniz Kerem Tokdemir. Bugün iki üç gün önceki bir tweet üzerine video çekmek istedim açıkçası. Ee, olayın bir öncesini anlatayım. Instagram'da rastgele böyle Reels'ları kaydırırken karşıma bir video düştü. Türkiye'yi tanıtan İngilizce bir videoydu. İşte şey diyor, İstanbul iki kıtayı birbirine bağlayan, ortasından boğaz geçen dünyadaki nadir şehirlerden veya işte tek şehirdir, eşi benzeri yoktur. yirmi milyon nüfusu vardır, Türkiye'nin dörtte birini taşır. Ee, buna rağmen başkent değildir, işte başkenti Ankara'dır gibi gibi tanıtıyor. Bir ifade geçiyor. Turkey is the most visited, yani Türkiye en çok ziyaretçi alan, en çok turist alan Muslim country diyor devamında da. Müslüman ülkedir diyor. Ee, <laughs> o ifadeyi görünce dedim ki yorumlar karışıktır kesin. Ve yorumlara bastım. Biliyorsunuz yorumlar kısmına girdiğinizde en çok beğenilen, en çok like alan yorumlar en üstte gözüküyor. Beklediğim şekilde şöyle bir tabloyla karşılaştım. Ben de yorumlara epey gülünce işte screenshot'ını alıp Twitter'da paylaştım. Zaten refah time'dayım. İşte iki güler geçeriz, gırgır şamata yaparız, biter diye düşünmüştüm ama tweet gördüğünüz şekilde etkileşim aldı. Her neyse, ya tweet destek gördüğü kadar e, tepki de gördü ve küfürler, hakaretler havada uçuşuyordu. Ama bu benim için o kadar da büyük bir sorun değil, onu söyleyeyim yani. Taktığım bir mesele değil. Şimdi tweet'in asıl kastına gelelim. Tweet'in muhatabı da, o alt taraftaki hakaretlerin muhatabı da, benim güldüğüm kitlede bu Türk seküler diyebileceğim tayfa aslında. Batı'ya, Avrupa'ya, Amerika'ya yaranmaya çalışan, daha kötü bir tabirle yalamaya çalışan tayfa. Ben bunun hala aşağılık, hala rezil bir hareket olduğuna inanıyorum. Sözlerimin arkasındayım. Ve e, tweet'teki asıl kasıt şey değildi yani. Peki olay nereye evrildi? Olay tweet'teki Müslim kelimesine takıldıklarından dolayı biraz daha işte Türkiye'nin Müslüman olup olmaması konusuna evrildi. Biliyorsunuz anayasamızın ikinci maddesi var falan. Onları biraz daha videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim zaten. Şimdi şu seküler olayına bir daha gelelim. Arkadaşlar biz Türk'üz. Ee, Müslüman olun veya olmayın. Bizim tarih boyunca düşmanlarımız oldu, savaşlarımız oldu ve bu topraklar, bu millet e, hiçbir zaman <laughs> düşmansız kalmadı. Günümüzde artık silahların bırakılmış olması, savaşların durmuş olması, işin masaya, diplomasiye bırakılmış olması, Türklerin artık düşmanının kalmadığı anlamına gelmiyor. O Batı, o Avrupa hala Yani bu insanların kara kaşına, kara gözüne hasta değiller. Yani o yüzden bizimle iyi ilişkiler kurmuyorlar. Çıkar denilen bir şey var kardeşim. Çıkarın uyuşuyorsa iyi ilişkin vardır. Çıkarın uyuşmuyorsa iyi ilişkin yoktur. Bu kadar basit. Ama adamların mutlak amelleri seni bir şekilde artık ne derseniz ona, bitirmek mi dersiniz veya işte etkisiz hale getirmek mi dersiniz, her ne derseniz deyin. Topraklarınızı işgal etmek mi dersiniz? Böyleyken siz onlara yaranmaya çalış-, çalıştığınızda, onları yaladığınızda komik bir duruma düşüyorsunuz. Hatta komikten daha çok üzücü bir duruma düşüyorsunuz. Rezil bir duruma düşüyorsunuz. Aşağılık bir duruma düşüyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Biz tamamıyla seküleriz, İslam'la hiçbir bağımız yok, biz de sizdeniz, bizi aranıza alın. Böyle rezil, rezil bir durum. Yani Allah, her ne olursanız olun, tamam mı? Ee, Türk olduğunuzu ve durumunuzu unutmayın. Ee, o adamlar dünyayı sömürdüler diye, dünyanın anasını b***diler diye, günümüzde paraları var, güçleri var diye onlara yaranmaya çalışmak akıl kârı bir durum değil. Hatta adamlar size bir taraflarıyla gülerler yani, anlatabiliyor muyum? Belki ödül mamanızı verirler ama komik bir duruma düştüğünüzün farkında olmadığınızdan onlar size bir taraflarıyla gülerler. Sizin bunları anlamamış olması Türklük şuurundan uzak olduğunuzu, tarihten bir haber olduğunuzu, bu toprakların nasıl kazanıldığını, nasıl savunulduğunu, nasıl geri alındığını unuttuğunuzu gösterir ve siz buna rağmen kalkmışsınız bana laf atıyorsunuz. Şu tweet'i de şuraya bir kez daha koyayım da güleyim. <laughs> Şimdi gelelim o olayın nereye evrildiği kısmına. Biliyorsunuz işte Müslim ifadesi geçiyor, Müslüman ifadesi geçiyor. Twitter'dakiler benim daha çok oraya takıldığımı düşündüler. Evet, benim şahsi fikirlerim, ben bir Müslüman olarak Türkiye'nin de e, İslam'la bağlantısı olduğunu ve bu bağların kopartılamaz olduğuna <laughs> inanıyorum ama biraz daha objektif yaklaşacağım şimdi konuya. Şimdi Türkler bin yılı aşkın zamandır Müslümanlar. Size burada kalkıp da tarih öğretecek halim yok herhalde. Ve Osmanlı İmparatorluğu'yla bir e, İslam devletiyle çok büyük sınırlara eriştiler. Çok büyük güçlendiler. Avrupa'ya doğru da genişlediler. E, Orta Doğu'ya doğru da genişlediler. Arap Yarımadası'na doğru da genişlediler. Günümüzde yabancılar bizi hem günümüz Türkiye'sinden hem de yakın tarihte Osmanlı'dan dolayı tanıdıklarından dolayı, biz de Osmanlı'nın mirasçısı, devamlı niteliğinde olduğumuzdan dolayı yurt dışındaki insanların, yabancı insanların bizi hala İslam'la bağdaştırmaları, Türkler Müslümandır demeleri çok da absürt bir durum değil. Kaldı ki İslam bizim tarihimizde var, kültürümüzle bağdaşmış bir şey, unsurlarını bırakmış yani. Kültürün alt başlığı olarak dilimize unsurlarını bırakmış. Bugün Türkiye'de en çok tanınan ateistlerden biri kim? Celal Şengör değil mi? Konuşmalarını dinlerseniz inşallah maşallah gibi kelimeler kullandığını görürsünüz. Niye? Çünkü bunlar artık kültüre yerleşmiş, İslam'dan gelmiş olan kelimeler. Yani bunları inkar etmek dünyanın en Saçma olayı olur yani. Bunlar var. Evet, senin kanunun şu anda Türkiye Cumhuriyeti laiktir demesi senin bunlarla olan bağını kesmiyor. Kültür zınk diye değişebilen, tek gecede işte bir cumhurbaşkanı kararnamesiyle değişebilen falan bir durum değil. Türkiye sınırları içerisinde yaşayan başka din mensuplarını veya başka milliyetten, ırktan insanları da reddetmiyorum. Böyle bir derdim de yok. Bunları nasıl çıkardınız zaten onu anlayabilmiş değilim. İşte şu tarzda yorumlar geldi. Belki Arap sanılmak istemiyoruz, Araplarla bağdaştırılmak istemiyoruz gibisinden. Müslümanlık Araplık mıdır? Bu başka bir tartışma konusu. Bana göre değildir ama şu an ona girmeyeceğim. Aynı zamanda Araplarla tarihte az önce bahsettiğim gibi dil başta olmak üzere bir sürü kültür alışverişimiz de olmuş. Bu hoşunuza gitsin veya gitmesin reddetmek keyfinize göre yapılabilecek bir şey değil. Yani tarihi gerçeklik ortadaysa bunu kabul etmek zorundasınız bir şekilde. Ha, yorumlarsınız. Bu olumlu bir şeydir, olumsuz bir şeydir. Sizin hoşunuza gider veya gitmez. Şu an konumuz bu değil. Ama ben bunu söylediğim zaman e, linçle <laughs> karşıt yorumlar yedim. Anlatabiliyor muyum? Türklerin İslam öncesindeki tarihlerini de reddediyor değilim. Onu da belirtmeden geçmeyeyim yani. Ee, Türklerin de İslam öncesindeki güçlü devletleri vardı, büyük devletleri vardı ama yabancıların bizi hala Osmanlı'yla ve Türkiye'yi günümüz Türkiye'siyle tanıması ve dolayısıyla Osmanlı'yla bağdaştırmasından daha doğal olan bir şey yok ortada. İşte Türkiye çöl, Türkiye'de develere biniyorlar gibi dünyadan haberi olmayan iki tane ergen obez Amerikan bebesi size böyle Araplarla bağdaştırdıysa, bu şekilde bağdaştırdıysa bu kimsenin sorunu değil. Yani bizim de sorunumuz değil, aslında onun sorunu. Ve siz bunlara bakıp da bu örnekleri görüp de bu cümleleri kuruyorsanız çok komik durumdasınız. Ha, başka gerekçeleriniz varsa ona bir şey diyemeyeceğim. İslam'ın Türk kültüründeki başka unsurlarını da sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi kanunu kabul ediyorsunuz. İlk üç madde bizim değişmezimizdir, kutsalımızdır diyorsunuz. Dördüncü maddeyle koruyorsunuz vesaire. İşte bana böyle kocaman tweetler atıyorsunuz. Sen kanunu okudun mu? Haberin yok daha yaşadığın ülkenin kanunundan <laughs> falan. Merak etmeyin arkadaşlar, kanundan haberim var. Neyse, o kanunda Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının tarifi ve bayrağının kabulü var. Türkiye Cumhuriyeti'nin marşının İstiklal Marşı olduğuna dair kanun var. Şimdi size onlardan örnek vereyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağında, Türkiye'nin bayrağında hilal var ve yıldız var, değil mi? Hilal neyi temsil ediyor? Kabul etseniz de, etmeseniz de, ağlasanız da, zırlasanız da gidin bayrağın tarihçesine de bakın. O bayrak sadece Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri yok. Önceden beri süregelen bir şey. O bayraktaki hilal neyi temsil ediyor? İslamiyet'i temsil ediyor arkadaşlar. İslam'ın hilali yani. İster kabul edin, ister etmeyin. Veya İstiklal Marşı. İstiklal Marşı'nı hiç mi açıp okumadınız yani? Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal diyor. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bunlar İslami unsurlar değil mi yani? Ezan başka bir dinin unsuru mu veya dinsiz bir unsuru mu?
Hak derken, hakka tapmak derken başka bir şeyden mi bahsediyor? Yani bunu görmezlikten mi geliyorsunuz? Yoksa İstiklal Marşı'nı mı kabul etmiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bana neler neler yazıldı. Yani Arap dölü yazıldı, Arap sevici yazıldı. Benim geçmişime bakarsanız, eski tweetlerime bakarsanız hiçbir yerde Arapları yücelten, onları seven hiçbir unsur yok. Bunu nereden çıkarttınız? Müslüman olduğumuz için mi böyle diyorsunuz? Yoksa benim nickname'imdeki Kerem Osmanlı alfabesiyle, Osmanlı Türkçesi alfabesiyle yazıldığı için mi böyle bir çıkarımda bulundunuz? Neler neler denildi. Ben en son şu soruyu sorarak videoyu kapatmak istiyorum. Ben bu kültürel unsurları, tarihi unsurları, dilimi, marşımı, bayrağımı koruyan, benimseyen, savunan bir insan olarak sizin gözünüzde Arap dölü oluyorsam şayet siz bu unsurları reddeden veya görmezden gelen veya kafasındaki fikirlere göre yorumlayan insanlarsanız şayet siz kimin dölü oluyorsunuz? Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Ben bu videoyu çekerken <laughs> çok daha agresif olurdum diye düşünüyordum ama olabildiğince sakinliğimi koruyarak fikirlerimi ve bazı tarihi gerçekleri açıklamaya çalıştım. Şimdi Twitter'da milyon tane bin bir çeşit insan var. Bunların ciddiye alınabilir bir yanı var mı? Soru işareti, ama en nihayetinde ben bir şekilde bir konuya parmak basmak istedim. Umarım bir şekilde faydalı olmuştur yani.